Konizasyon, şu resimde anlatalım. Rahim ağzında efendim kanser ön evresi cin iki, cin üç veya geçmeyen cin bir diyelim ona. Geçmeyen cin bir veya cin iki, cin üç kanserden önceki evrelerde patoloji tespit edilirse rahim ağzının aşağıda geniş, rahime kadar, yukarıya kadar daralan bir parçasının kesilip alınması demektir. Bu da bir tel vasıtasıyla, elektroenerjiyle veyahut da normal bisturi ile yapılabilen bir ameliyattır. Yapılmasının sebebi patolojik simir sonuçlarının rahim ağzındaki şu uç noktadan kaynaklanmasıdır. Buranın alınması yoluyla hem tedavi sağlanmış olur çoğu vakada, ama asıl amacı bu bölgenin alınarak mikroskop altında incelenmesi ve simire yansıyan patolojinin hakikaten o seviyede olup olmadığının veya tamamen ortadan kaldırılıp kaldırılmadığının araştırılmasıdır. Yani aslında tanıya yönelik bir müdahale olmakla beraber çoğu vakada, dediğim gibi yüzde doksan dokuz vakada da tedavi için yeterlidir.